Merhabalar, İsmim Zeki Nabi Talay. SZUTEST O S G B'de iş güvenliği uzmanıyım. Bugün sağlık ve güvenlik işaretleriyle alakalı kısa bir eğitim vereceğiz. Bu eğitimde sağlık güvenlik işaretleri nedir, nerelerde kullanılır, renklerin bizim için önemi ve yaya yolları hakkında ufak bir bilgi vermeyi hedefliyorum. Eğitim bittiğinde bunların hepsini öğrenmiş olacağız. Sağlık ve güvenlik işaretleri bize bir yönetmelikle sunulmuştur. Bu yönetmeliğin amacı iş yerlerinde kullanılacak sağlık ve güvenlik işaretlerinin uygulanması ile ilgili asgari gereklilikleri bildirmektedir. Bu yönetmelik altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunun bize getirdiği zorunluluklar arasında çıkartılmıştır. Bu yönetmelik hükümleri diğer bir mevzuatla özel olarak atıfta bulunulmadıkça tehlikeli maddelerin, preparatların, ürünlerin veya malzemelerin piyasaya arzında kullanılan işaretlemelerde, kara, demir, deniz, hava ve iç su yolu taşımacılığının düzenlenmesinde kullanılan işaretlerde kullanılmamaktadır. Özel bir amaç, faaliyet veya durumu işaret eden levha, renk, sesli veya ışıklı sinyal, sözlü iletişim, el ya da kol işareti yoluyla iş sağlığı ve güvenliği hakkında bilgi veren, tehlikelere karşı uyaran ya da talimat veren işaretlerdir. Bu işaretler sabit işaretler ve hareketli işaretler olarak ayrılabilir. Sabit işaretler, yasaklamalar, uyarılar, acil çıkışlar, ilk yardım ve kaçış yolları ve yangınla mücadele ekipmanlarının bulunduğu yerlerde olurlar. Yangınla mücadele ekipmanlarının kullanılması gereken rengi kırmızıdır ve kalıcı şekilde işaretlenmelidir. Engellere çarpma veya düşme riski olan yerlerde işaret levhası ve güvenlik rengi ile kalıcı şekilde belirlenmelidir. Trafik yolları güvenlik rengi ile kalıcı olarak işaretlenmelidir. Geçici işaretler, gerekli hallerde işaretlerle birlikte ve birbirinin yerine kullanılma imkanı da dikkate alınarak tehlike sinyali vermek, insanların belli bir takım hareketleri yapması veya acil tahliyesi için ışıklı işaretler, sesli işaretler veya sözlü iletişim kullanılmalıdır. Geçici işaretlere örnek, hepimizin en çok karşısına gelen ıslak zemin, kaygan zemin, dikkat köpek var gibi işaretlerdir. Bunları temizlik personeli temizlik yaparken kaygan zemin tabelasını koyup kaygan zemin işaretiyle işi bittiği zaman kaygan zemin işaretini kaldırması gerekmektedir. Güvenlik işaretinin işlevi şu şekildedir. Görülmesi veya işletilmesini zorlaştıracak veya engelleyecek aynı türden bir başka emisyon kaynağının bulunması, bulunmaması önemlidir.
Çok sayıda işaret birbirine yakın kullanılmaz. Yani birçok tabelayı bir yere asmamamız gerekmektedir. Bunları dağıtarak, yani aralarına birer mesafe koyarak işaretlememiz gerekmektedir. Karıştırılma ihtimali olan iki levha veya iki işaret yan yana bulunmamalıdır. Işıklı işaret bir diğer ışıklı işaretle karıştırılmamalı ve iki ışıklı işaret birbirine yakın olarak kullanılmamalıdır. Sesli sinyallerde ortam gürültüsü çok yüksek olduğu yerlerde kullanılmamalı, birden fazla sesli sinyal aynı anda kullanılmamalıdır. İşaretler ve sinyaller aygıtların imalindeki karakteristik özelliklerini ve işlevsel niteliğini korumak için düzenli aralıklarla temizlenmeli, kontrol ve bakımı yapılmalı, gerektiğinde değiştirilmelidir. Yani bir işareti oraya astıktan sonra kararmasını, renk değiştirmesini beklemeden onun bakımını yapmak, temizliğini yapmamız gerekmektedir. İşaretlerin ve sinyal aygıtlarının sayısı ve yerleştirileceği yerler tehlikenin büyüklüğüne ve bunların uygulanacağı alana göre belirlenmelidir. Yüksek tehlikeli yerlerde ya da riskin çok yüksek olduğu yerlerde farklı noktalara birden fazla işaretleme yapabiliriz. Herhangi bir enerjiyle çalışan işaretlerin enerji kesilmesi ve tehlikenin başka bir şekilde önlenememesi durumunda işaretlerin yedek enerji kaynağı ile derhal çalışması sağlanmalıdır. Yangın yollarında işaretlediğimiz şarjlı yol tabelaları elektrik kesildiğinde doksan dakika bizi yolumuzu belirteceğimiz şekilde aydınlık kalmalıdırlar. Ve bunlar herhangi bir kullanım süresinden sonra tekrar şarj edilmeli ve hemen kullanıma hazır duruma gelmelidirler. Işıklı işaret ve sesli sinyaller çalışmaya başlamadan yapılacak işin veya hareketin başlayacağını bildirilir. Bir vincin üstünde sesli sinyal koyduğumuz zaman, ses çıkmaya başladığı zaman bu vinç çalışacak demektir. Yapılan iş veya hareket süresince ışıklı işaret veya sesli sinyal çalışmasına devam etmelidir. Işıklı işaret ve sesli sinyal kullanıp durmasından hemen sonra çalışabilir olmalıdır. Siz vinci kullandınız, sesli işaret doldu. Vinci tekrar kullandığınız zaman o sesli işaretin ya da ışıklı işaretin hemen tekrar devreye girebilmesi gerekmektedir. Kişisel koruyucu donanım kullanımından kaynaklanan hususlar da dahil olmak üzere işçilerin görme ve işitmelerine engel olacak şekilde bir husus var ise ilgili işaretlerin güçlendirilmesi veya değiştirilmesi için gerekli önlemler alınmalıdır. Eğer vinç kullanırken biz baret ve gözlük de kulaklık da takmamız gerekiyorsa Bu sesli sinyalin bizim kulaklığımızın da geçirebilmesi için ona uygun ayarlanmalı ya da yerine ışıklı bir sinyal takmamız gerekmektedir. İşaret levhaları özel tehlike olan yerlerin ve tehlikeli cisimlerin hemen yakınına, genel tehlike olan yerlerin girişine, engeller dışında dikkate alınarak görüş seviyesine uygun yükseklikte ve konumda olmalıdır. İyi aydınlatılmış, erişimi kolay ve görünür bir şekilde yerleştirilmelidir. Özel bir iş yapıyorsanız, yani bakım yapıyorsanız, bakım yaptığınız yerin üstüne, bir şantiye sahasına girecekseniz saha girişine ve bizi her girenin göreceği şekilde büyüklükleri de oradaki tehlikelere göre ayarlanmış olarak seçilmelidir. Doğal ışığın zayıf olduğu yerlerde floresan renkler, reflektör malzeme veya yapay aydınlatma kullanılmalıdır. İşaret levhasının gösterdiği durum ortadan kalktığında işaret levhası da kaldırılır. Yani kaygan zeminde çalışma yaparken kaygan zemin işi bittiği zaman kaygan zemin işaretini kaldırmamız gerekmektedir. İşaretler, yasaklayıcı işaretler, uyarıcı işaretler, zorunlu işaretler, yangın ve ilk yardım işaretleri ve yangın işareti olmak üzere ayrılırlar. Yasaklayıcı işaretler daire biçiminde, beyaz zemin üzerine siyah piktogram, kırmızı çerçeve ve diagonal çizgi olarak gözükmektedir. Kırmızı işaretler bu işaret bu levhanın en az yüzde otuz beşini kapsamak zorundadır. Yasaklayıcı işaretler burada sigara içilmez, yaya giremez, forklift giremez, ateşle yaklaşma gibi işaretlerdir. Uyarı işaretleri üçgen şeklinde olurlar. Sarı zemin üzerine siyah piktogram, siyah çerçeve, sarı kısımlar işaret alanının en az yüzde ellisini kaplayacak şekilde olmalıdır. Genelde hepimiz bu işaretleri elektrik panolarının üstünde elektrik tehlikesi ya da kimyasal maddelerin üstünde kimyasal tehlikesi, aşındırıcı madde olarak hayatımızda görmeye devam ederiz. Emredici işaretler daire biçiminde mavi zemin üzerine beyaz piktogram, mavi kısımlar işaret alanının en az yüzde ellisini şek- kaplayacak şekilde olmalıdır. Bunlar zorunluluk işaretleridir. Bir tabela mavi zemin üstünde beyaz insanla şapka, baret varsa bu baret tak ya da iş ayakkabısı giy şeklinde size emredici olarak yapılmıştır. Bunların yapılması zorunludur. Acil çıkış ve ilk yardım işaretleri dikdörtgen veya kare biçiminde olmalıdırlar. Yeşil zemin üzerine beyaz piktogram olmalıdır. Yeşil alanda bu tabelanın en az yüzde ellisini kapsayacak şekilde yapılmalıdırlar. Acil çıkış yolları, ilk yardım çantalarının bulunduğu yerler, göz uçlarının bulunduğu yerler bu işaretlerle işaretlenirler. Yangınla mücadele işaretleri dikdörtgen veya kare biçiminde olmalılar. Kırmızı zemin üzerine beyaz piktogram olması lazım. Kırmızı kısımlar bu levhanın en az yüzde ellisini kapsayacak şekilde olmalıdırlar. Yangın dolapları, yangın tüpleri bu işaretlerle işaretlenmesi gerekmektedir. Boru ve kaplar üzerindeki işaretlerle ilgili asgari gereklilikler, İçinde tehlikeli madde veya prepatların bulunduğu veya depolandığı kaplar ile bunların ihtiva eden ve taşıyan görünür borular renkli zemin üzerine piktogram veya sembolü bulunan etiket ile işaretlenmelidir. Bu işaretler katlanamaz, kendinden yapışkanlı ya da boya biçiminde olmalı ve görünür yüzeylere yerleştirilmelidirler. Vanalarına yakın olarak işaretlenmeli ve tehlikeyi net bir şekilde belli etmesi gerekmektedir. Önemli miktarda tehlikeli madde veya prepat depolanan alanlarda, odalarda veya kapalı yerlerde uyarı işaretleri birden fazla olabilir. Engeller, tehlikeli yerler ve trafik yollarını belirlemek için kullanılan işaretlerle ilgili asgari gereklilikler. Engellere çarpma, düşme ya da nesnelerin düşmesi, tehlikenin bulunduğu yerlerle işletme tesislerinin içinde çalışanların çalışmaları esnasında dolaştıkları bölgeler birbirini takip eden sarı veya siyah ya da kırmızı beyaz renk şeritleriyle işaretlenir. İşaretin boyutu engelin ya da tehlike bölgesinin büyüklüğüyle orantılıdır. Sarı veya sarı siyah ya da kırmızı beyaz şeritler yaklaşık olarak kırk beş derece açıyla ve aynı büyüklükte bulunur. Eğer bir tehlikeyi bu işaretlerle fazla büyük görüyorsanız işaret boyutunu büyütmeniz ya da daha az bir tehlike varsa bu işaret boyutunu küçültmeniz gerekmektedir. Trafik yollarının işaretlenmesi, çalışma yerinin kullanım biçimi ve ekipmanlar çalışanların korunması gerektiriyorsa araç trafiğine açık yollar, zemin rengi de dikkate alınarak açıkça seçilebilir şekilde sarı ya da beyaz renkli sürekli şeritlerle belirtilir. Fabrikalarda araç yolu ve yaya yolu olmak üzere iki farklı şekilde işaret yapmamız gerekmektedir. Araç yoluyla yaya yolunun birbirinden kesişmemesini dikkate ederek işaretleme yapmalıyız. Birbiriyle kesişme yapabileceğimiz yerlerde buna uygun işaretlemeleri tabelalarla da yapmamız gerekmektedir. Tesislerin açık alanlarında sürekli trafiğin olduğu yollar, uygun bariyer ve kaldırımlar yoksa uygulanabilir olduğu ölçüde yukarıda belirttiğiniz şekilde işaretleme yapılabilir. Işıklı işaretler için asgari kurallar. Işıklı işaretler iyi görünebilir ve seçilebilir olması gerekmektedir.
Işık nedeniyle parlamaya sebebiyet vermemesi gerekmektedir. Yetersiz ışık olduğu yerlerde daha fazla frekansla aydınlatma, tabelalarda aydınlatma yapılması gerekmektedir. Işıklı işaretlerin sinyal gönderen ışıklı alanı renk ya da belirli bir zemin üzerinde piktogramdan ibaret olmalıdırlar. İki tane ışıklı cihazı yan yana kullanacaksak da bu ışıklı cihazların birbirleriyle karıştırılmaması gerekmektedir. Sesli, sesli işaretler ortam gürültüsünden yüksek olmak zorundadır. Ancak aşırı derecede yüksek ve zarar verici olmayacak ve herkesin duyabileceği şekilde olmalıdır. Çok gürültülü ortamlarda sesli sinyaller kullanılmamaktadır. Diğer sesli sinyallerle ortamdaki gürültü birbirinden açıkça ayırt edilebilmelidir. Yani bir uyarı sistemini, yangın alarmını siz sesli sinyalle yapıyorsanız içeride çalışan diğer makinelerden ayrı bir ses çıkartması gerekmektedir. Bir veya birden fazla kişiler arasında yapılı sözlü haberleşme, belirli bir formda ve kodlanmış şekilde kısa metinler, cümleler, kelimeler veya kelime gruplarıyla olmalıdır. İşareti verenin yalın bir dil kullanılıyor, kullanıyor olması ve işareti alanın bu dili biliyor olması gerekmektedir. Mesajlar kısa olmalı ve bu mesajlar net şekilde iletilmelidir. Sözlü haberleşmede doğrudan insan sesi veya uygun bir vasıtayla yayılan insan sesi ya da yapay insan sesi kullanılabilir. Burada en çok kullanılan işaretler başlat işareti. Avuçları içeri bakarak şu işareti baş verdiğiniz zaman operatör bunu başlat olarak almalıdır. Ondan sonra sağ elinizi yukarıya kaldırdığınız zaman bu işaret dur işaretidir. Ve operatör siz bu işareti verdiğiniz zaman durmak zorundadır. Sağ ve sol işaretleri verdiğiniz zaman, sağ ve sol işaretleri verdiğiniz zaman bu işaretçinin sağı ve işaretçinin sol, solu olarak belirlenmelidir ve böyle çalışılmalıdır. Her iki eli havaya kaldırdığımız zaman bunu kim yaparsa yapsın bu acil, kes ve dur anlamına gelmektedir. Ve operatör bu işareti gördüğü zaman kim tarafından geliyorsa gelsin bu yaptığımız işi durdurmak zorundadır. Bu işaretleri veren kişinin üstünde yeleği, kolunda bandı, kafasında bareti olması lazım ve diğer çalışanlardan açık bir şekilde ayrılıyor olması gerekmektedir. Bu işaretleri yapan kişiler önceden eğitimini almış, işaretleri verecek kişiler de net bir şekilde belli ve bu eğitimi almış insanlar olmaları gerekmektedir.
Acil duru kim verirse versin operatör buna uymak zorundadır ve yaptığı işi bırakmalıdır. Bu eğitimde benim anlatabileceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.